Ya. Bunun için İslamiyet'i kabul edecekler. Hiç onun için endişe etme. Bugün bütün dünyadaki insanlar İslamiyet geliyor diyor. İslamiyet. Bunları kaldırabilmek için her devlet yetkili bunlara baskı yapsın, bunlar birbirine harp etsin. Papazlar da söylüyor, papalar da söylüyor, Amerika da söylüyor, İngiliz de söylüyor. Yani iki bin yılı İslam devri olacak diyor. Müslüman devri olacak diyorlar. Ama bunların devri olmasın diye biz bunları öldürelim diyorlar. Ne kadar öldürürlerse öldürsünler altından çıkıyor. Kendi evladı çıkacak, kendi dönecek. Allah kalpleri tenvir edecek. Senelerdir Müslüman baş kesen Halid bin Velid hem de kahramanları, kahramanların kahramanları şehit eden kafir, azılı kafir, Halid var diye herkes karşısına çıkamayan bir zat geliyor, Müslüman oluyor ve bağrına basıyor Resulullah'ımız, kılıcını teslim ediyor. Ya Halid, kılıç sana lazım. En sonunda da Allah'ın kılıcı Halid. Allah'ın kılıcı. Ya. Peygamber Efendimiz sakalını telinden almış, alnını yarıyor, onu içine koyuyor, kapatıyor gidiyor buraya. Allah'a yemin ederim ki rıhle-i saadet diyor burada. Peygamber Efendimizin rıhlesi, sakalı. Buradayken kılıç böyle gelirdi diyor, bana başıma hiç birine isabet etmedi. seksen yerinden yara aldım diyor. Kuruş kadar diyor benimle bir yer bulamazsınız. Ama kadınlar gibi yatakta ölüyorum diyor. Allah bana şehit diye vermedi diyor, ağlamıyor. Ya şehit olamadım ya Rabbi. Ağlamaya başlıyor. Bunun için Allah'ın kalpleri tenvir eder. Dua ederim. Ya Rabbi hidayet eyle. Ya Rabbi lütfeyle. Allah rızası için El Fatiha. Maşallah.